Geri döneceğim. Merhaba.
Merhaba. Oyununu bitirdiysen ne oldu söyle.
Buranın tuvaleti nerede?
Aa, burada tuvalet yok. Aa, bize gitmen gerekiyor. Aa, merak etme, çok yakın. Çok üzgünüm.
Tamam. Aa, bir dakika. Gelsene.
Ne?
Tuvalete.
Ne?
Evet, Kritika'nın düğününde çok eğlenmiştik. Hatırlıyor musun? Gelmek ister misin? Ha?
Affedersin. O ara çıkmak istememiştim. Çünkü insanlar vardı.
Yine yalan söylüyorsun. Benimle zaman geçirmek istediğini biliyorum. Artık bunu kabul etsen iyi edersin Preeta. Hadi.
Tamam peki, her neyse. Seninle zaman filan geçirmek istemiyorum, anladın mı?
Yalan söylüyorsun. Kabul etmelisin. Benim yanımdan hiç ayrılmıyorsun biliyorum. Peki tamam, hadi gidelim. Gel.
Karan, gel hadi.
Ha, merhaba babaanne. Hı.
Hı. Nereye gideceksin?
Aa, Preeta'nın en sevdiği yere gidecektim.
Neresiymiş?
Preeta, sen söylesene.
Efendim o şey... Um...
Neden onu rahatsız ediyorsun?
Hayır babaanne, rahatsız falan etmiyorum. İstersen kendin sor.
Beni kandıramazsın, rahatsız ediyorsun.
Au! Ay.
Evet efendim. O beni rahatsız ediyor. Lütfen ona iyi bir ders verin. Keşke bunu eskiden beridir yapsaydınız. O zaman böyle olmazdı. Devam edin lütfen. <laughs>
Bu yaptığın çok yanlış. Beni küçük düşürdün. Beni çok üzdün babaanne.
Aa, hayır canım, seni çok seviyorum. Şu tatlılığa bak. Bak gitti. Söyle bakalım nereye gidiyordun?
Ah, affedersin babaanne. Önemli bir arama yapmalıyım da.
Seni yalancı.
Sherlin, galiba şalın düşüyor. Gel sana yardım edeyim. Bekle, ben hemen hallederim.
Akıllı olduğunu sanıyorsun. Sana dersini vereceğim. Hem de öyle bir ders vereceğim ki Rişap'ın yüzüne bakamayacaksın. Şalımı düzeltmek zorunda değildin. Ama biliyorum ki bunu bilerek yaptın. Bilerek gelip Rişap'la aramda durdun. Elimi ondan çekmemi istedin. Öyle olsun. Sadece bekle, bekle ve izle.
İşte bitti. Çok güzel görünüyorsun.
Sherlin, iyi misin?
Preeta buradayken her şey harika.
Kesinlikle.
Ne? Ah, beni övmenize hiç gerek yok.
Ama öyle. Bu yaptığın dekorasyona resmen bayıldım. Şu etrafa bak, çok güzel. Ben burada çok mutlu ve huzurlu hissediyorum.
Ah,
Sence de öyle değil mi?
ben süsleri beğendiğine gerçekten çok sevindim Rişap.
Ben sana çok minnettarım. Sen, annen, Shristi ve babaannen herkesle ilgilendi. Ve buradaki herkesi selamladılar.
Asıl benim sana teşekkür etmem gerekiyor.
Sana çok teşekkür ederim Preeta. Bu bütün dekorasyon ve tasarımlar hepsi gerçekten çok güzeller. Çok teşekkür ederim sana.
Evet, her şey daha güzel olacak. Sadece bekleyin. Bunu asla tahmin edemeyeceksiniz.
Benim iyi biri olmama yardım ettin sen. Biliyorsun, aynı zamanda iş adamıyım. Yetenekli birini gördüğüm zaman hemen tanırım.
Ah, hayır, ışıklara ne oldu böyle? Ben şartele bakıp geleceğim hemen.
He? Sakin ol, sorun değil.
Tamam.
Işıklar neden birdenbire gitti?
Küçük bir mekan ve üstelik kameralarda çalışmıyor.
Ah, Shristi, ışıklara ne oldu? Ne oldu bilmiyorum.
Neler oluyor? Ben gidip bakayım en iyisi.
Ha, sigortaya bak.
Tamam anne. P Preeta, Shristi, hemen trafoya bakın kızım. Hadi gidin. Ben de gideyim bakayım.
Tamam, ben de oraya bakayım.
Tamam, dikkat et anne.
Tamam.
Samir, Karan, söyler misiniz elektriğe ne oldu?
Merak etme, kontrol ederiz.
Hadi.
Gerçekten çok sıcak. İyi misin sen canım?
Şuna bak, bir nişan düzenliyorsun ama jeneratörün bile yok.
Biliyorum.
Gelin kızlar, sigorta kutusu burada. Dikkatli olun hadi. Hah işte. Ah bak.
Anne, e, sigorta eksik burada.
Sigorta nasıl eksik olabilir ki?
E, yerde falan olabilir, düşmüştür. Hadi yere bakın, yere.
Tamam.
Anne sanırım biri sigortayı sökmekle kalmadı. Çalıp yanında götürdü.
A, ne yapacağız şimdi? Düğün salonu için Rişap'la sözleşme imzalamıştık. Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi biz?
Bize güvenmişlerdi. Başka yere gidebilirlerdi ama bize yardım için burayı tercih ettiler. Eminim ki biri bunu bilerek ve isteyerek yaptı. Biri töreni sabote etmek istiyor.
Bu kadar iğrenç bir şeyi kim yapabilir ama, öyle değil mi?
Hala, bunu sen mi yaptın? Yani bu senin işin değil mi?
Sence? Tabii ki ben.
Evet biliyordum. Fakat çok etkilendim.
Dediklerini duydun mu? Işıklara ne oldu? Burası çok sıcak oldu. Nişan bitse de artık eve gitsek, öyle değil mi?
Halacığım, bir taşla iki kuş vurdun. Sen harikasın. Rişap'la nişanlanacağım ve Preeta <laughs> hiçbir şey yapamayacak. Rişap'ın gözünden düşecek ve rezil olacak. Bu tam istediğim gibi.
Haklısın. Ben Karina. İstediğim şeyi yapana kadar durmam. Bu muhteşem fikir de tabii ki bana ait. Rişap zavallı. Şimdi Preeta'yla ilgilenemeyecek. Ne kadar da kötü bir durum. Zavallı. Şuna bak. Bu gece herkesin önünde Preeta'yı rezil edecek, öyle değil mi? Ne yapalım?
Peki hala, ışıklar geri gelirse?
Bu imkansız. Sigorta yok.
Ama ya planımızı anlarlarsa? Demek istediğim Preeta'yı sevmediğini biliyorlar.
Sen deli misin? Kimin halası yeğeninin nişan törenini mahvetmek ister, öyle değil mi Sherlin?
Ama kötü halalar da var.
Ah, yaramaz. Sadece bekle ve izle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.